Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kadayıf dolması tatlısı yapacağız. Şöyle tencereme iki su bardağı kadar toz şekerimi aldım. Üzerine iki buçuk su bardağı kadar da sıcak suyumu ekliyorum. Altını yakıyorum ocağımın. on beş dakika kadar da kaynatacağım. Şöyle içerisine bir dilim de limon attım. on beş dakika kaynatıyoruz. Şöyle kadayıflarımı yumurtaya bulayacağım. Bir tane kabıma dört adet yumurtamı kırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle arkadaşlar, kadayıflarımı uzun uzun koydum. İçerisine dövülmüş cevizimi koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar yeterli oluyor. Siz de isteğe bağlı koyabilirsiniz. Şu şekilde sıkı bir şekilde sar, hepsini saracağım. Şöyle. Sarmış olduğum kadayıflarımı şu şekilde yumurtama buluyorum. Güzelce de ardından fazla yumurtasını almak için sıkıyorum.
O tavama yağımı aldım. Güzelce yağımı kızdırdım. Şu şekilde yumurtaya bulamış olduğum kadayıflarımı yağın içerisine aktarıyorum. Arkalı önlü kızartıyorum. Hepsini kızartmaya devam ediyoruz. Kızarmış olan kadayıflarımı alıyorum. Direkt soğuk şerbetimin içerisine aktarıyorum. Kadayıflarımızı sıcak atacağız. Şerbetimiz de soğuk olacak. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kadayıf dolması tatlım hazır. Yanına dondurmamı da koydum. Siz de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Afiyet olsun.